Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Rage karşı Fafnir arkadaşlar. Lui karşı Free arkadaşlar. Bu kapışma arkadaşlar baya güzel olacak arkadaşlar. Çünkü ben arkadaşlar bu kapışmayı baya yapıyorum arkadaşlar, ben tek başıma. Ya arkadaşlar aslında yani kulağa arkadaşlar yani garip gelecek ama arkadaşlar Rage Longinus arkadaşlar hiçbir zaman Fafnir arkadaşlar parçalayarak yenmedi arkadaşlar. Her zaman arkadaşlar Fafnir Rage arkadaşlar ya parçalıyor arkadaşlar ya da hayatta kalarak yeniyor arkadaşlar. Ya da arkadaşlar Rage sağdan atıyor arkadaşlar ya da hayatta kalıyor. Ya da arkadaşlar aynı anda parçalanıyor arkadaşlar. Hiçbir zaman arkadaşlar Rage Longinus Fafnir parçalayarak yenmedi arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bu kapışmalarda da belki arkadaşlar o değişebilir. Ama arkadaşlar yani en sonki arkadaşlar World Spriggan karşı Rage videomuzda arkadaşlar gördüğünüz gibi siz bayağı şanslısınız ve parçalanma görme ihtimaliniz çok düşük olduğu için arkadaşlar belki göremeyebiliriz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, abone olmayı atmayı unutmayın ve hemen kapışmalara geçelim. Haydi fırlat. üç, iki, bir, haydi fırlat. Arkadaşlar Rage'i Rage'i at, atmakta arkadaşlar giderek ustalaşıyorum. Ama hala zor arkadaşlar. Benim left spin bir fırlatıcı almam gerekiyor arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar Fafnir Absorb modda arkadaşlar, çünkü çoğu iyi kapışma arkadaşlar Fafnir Absorb modunda oluyor arkadaşlar. O yüzden ben de onu
Yapmayı et.
yapmaya arkadaşlar karar verdim arkadaşlar. Ve orada Rage Longinus bir, bir fark arkadaşlar hayatta kalmaya kazandı arkadaşlar. bir sıfır arkadaşlar, şu anda bir önde. üç, iki, bir, haydi fırlat. Haydi fırlat. Evet arkadaşlar, ikisini atabildim. Rage Longinus arkadaşlar şu an charge oluyor. Sağ arkadaşlar hep kıpırdatıyor Rage Longinus. Evet. Saldırı arkadaşlar. Raging Up yaptı arkadaşlar Rage Longinus. Ve evet arkadaşlar bu güçlü hamle arkadaşlar yetti. E, Fafnir'in staminasını yok etmek için arkadaşlar. Ve şu an skor iki sıfır arkadaşlar. üç, iki, bir. Haydi fırlat. üç, iki, bir. Haydi fırlat. Güçlü çarpışmalar arkadaşlar. Şu an, şimdi arkadaşlar Luinor etrafta dönecek ve evet arkadaşlar saldırılar başlıyor. Fafnir arkadaşlar eğer dengesi bozulmazsa bunu Fafnir arkadaşlar çok kolay bir şekilde kazanacak. Ve evet arkadaşlar şu an Fafnir'in dengesi arkadaşlar bayağı iyi göründüğü için arkadaşlar Rage arkadaşlar son bir hamleyle arkadaşlar yıkıp hayatı kazandı arkadaşlar. Bir iki tık olmuştu arkadaşlar Fafnir. Evet arkadaşlar şu an skor iki iki bir. üç, iki, bir haydi fırlat. üç, iki, bir haydi fırlat. Evet arkadaşlar ikisi de sağda yine. Rage Longinus arkadaşlar o arkadaşlar staminasını yok et arkadaşlar Fafnir Rage Longinus'ın büyük ihtimalle arkadaşlar Rubber sayesinde arkadaşlar yok etmiştir staminasını. Evet arkadaşlar Fafnir arkadaşlar şu an skor iki iki. üç, iki, bir haydi fırlat. üç, iki, bir haydi fırlat. Evet arkadaşlar şimdi hızlanacak arkadaşlar Rage Longinus ve saldırılar başlayacak. Değil mi Rage? Tabii ki de arkadaşlar. Aslında arkadaşlar Rage Longinus'ın fazla hızlı olması gerekiyor arkadaşlar güçlü çarpışmalar için. Çünkü arkadaşlar onun şasisi arkadaşlar tam saldırı tipi arkadaşlar olduğu için her her vuruşta arkadaşlar bayağı recoil yapıyor arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar orada Rage Longinus arkadaşlar hiç beklenmedik bir sonuçta hayatta kalırken kendisi kazandı arkadaşlar. Şu an skor arkadaşlar iki üç arkadaşlar. Lui üç, üç, iki, bir haydi fırlat. üç, iki, bir haydi fırlat.
Arkadaşlar önce Longinus sağ, e, sağdan arkadaşlar attı. Sonra arkadaşlar Free geri gelip arkadaşlar Mirage Claw yapıp arkadaşlar Lui sağdan attı arkadaşlar ve tabii ki de arkadaşlar bunun sayesinde arkadaşlar Fafnir her tık kazandı arkadaşlar. Yeni bir tık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an skor üç üç arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Free ve Lui asla arkadaşlar e, yani arkadaşlar güzel kapışmalar yapıyor arkadaşlar. üç iki bir haydi fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Güçlü bir çarpışmada arkadaşlar sağdan attı arkadaşlar Fafnir. Şu an skor arkadaşlar dört üç arkadaşlar. Fafnir hemen şey yapalım arkadaşlar. Bir, bir tık bulamamış arkadaşlar. Bu beklenmedik arkadaşlar. Şu an skor dört üç. üç iki bir haydi fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Evet arkadaşlar, şimdi Rage saldırıları başlayacak. Umarım arkadaşlar, evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Rage Longinus Fafnir'e karşı arkadaşlar hiç acımıyor. Wolf Spriggan'a karşı yaptığı gibi değil arkadaşlar. Bayağı saldırıyor arkadaşlar ama Fafnir bir tık olmadı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son iki kapışma için arkadaşlar şunu arkadaşlar Absorb moduna koyacağım arkadaşlar, sizin görebilmeniz için arkadaşlar bu kapışmaları. Evet arkadaşlar, hemen Absorb modda Fafnir'le arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar kapışmalara. üç iki bir haydi fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Evet arkadaşlar, şu an skor dört beş oldu arkadaşlar. Şu an hala Free arkadaşlar önde bir puanla. Ama arkadaşlar Longinus arkadaşlar hiç acımadan arkadaşlar onu sağdan attı. Evet arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, bir sonraki kapışmaya geçelim. üç iki bir haydi fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Arkadaşlar şu an Rage Longinus çok iyi attım arkadaşlar bu videoda, nasıl bilmiyorum arkadaşlar, bayağı şanslıyım. Evet arkadaşlar, ama bu sefer Fafnir Longinus arkadaşlar staminasını bayağı yıkmayı başardı. Ve sanırım arkadaşlar bu Longinus'u yenmek için yeterli olabilir. Hayır arkadaşlar, ama şu an Fafnir şey arkadaşlar dengesini bayağı bozdu arkadaşlar. Bu da kötü olabilir arkadaşlar Fafnir için. Ve evet arkadaşlar, tam da öyle oldu arkadaşlar. Longinus harita olarak yendi arkadaşlar. Şu an skoru altı beş arkadaşlar. Arkadaşlar ben yeni bir kural koyacağım arkadaşlar. iki puan önde olmalı arkadaşlar Beyblade kazanması için. Hadi bakalım arkadaşlar. Rage Longinus şu an arkadaşlar kazanırsa kazanır. üç iki bir haydi fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Evet arkadaşlar, ben Rage Longinus kazanacağını düşünmüyorum. Hadi hadi Fafnir lütfen. Animede arkadaşlar gen, gendin arkadaşlar, yani Free sen kazandın. Evet arkadaşlar, Free her zamanki gibi bir kazan olarak arkadaşlar altı altı yaptı arkadaşlar skoru. Bakalım arkadaşlar. üç iki bir haydi fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Kapışmalar ve evet arkadaşlar Fafnir'den çok güzel arkadaşlar bir sağdan knockout arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Sam bayağı kıpırdatıyor arkadaşlar Beyblade'ler ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar Fafnir şu an arkadaşlar yedi altı önde arkadaşlar. Bunu Fafnir kazanırsa arkadaşlar e, Fafnir kazanıyor. üç iki fırlat.
üç, iki, bir. Haydi. Fırlat. Evet arkadaşlar, sonunda atabildim Longinus'ı. Ama arkadaşlar her zaman sahayı çok kıpırdatıyorlar arkadaşlar ve Fafnir hayatta kalarak kendi arkadaşlar. Şu an skor arkadaşlar sekiz altı ama arkadaşlar ben bu kapışmayı sayamayacağım arkadaşlar çünkü direkt durdu arkadaşlar yani Longinus'ı. İyi atmama rağmen arkadaşlar direkt durdu arkadaşlar onu Fafnir ve bu arkadaşlar adil değil. üç, iki, bir, haydi fırlat. üç, iki, bir, haydi fırlat. Evet arkadaşlar, umarım bu sefer aynı şey olmaz. Evet arkadaşlar, bu sefer adil bir kapışma gibi görünüyor arkadaşlar. Longinus arkadaşlar Fafnir'e tüm gücüyle saldırıyor. Fafnir dönüyor arkadaşlar ve Longinus arkadaşlar yıkmaya çalışıyor. Ve evet arkadaşlar, bu sefer bu kapışmayı saymak zorundayız arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, Fafnir hayatta kalarak gelmeli arkadaşlar. Longinus'u mahvetti arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Fafnir yine bir tık oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bir kapışma daha yapalım arkadaşlar, bonus kapışma olarak arkadaşlar sizin için. üç, iki, bir. Haydi fırlat. üç, iki, bir. Haydi fırlat. Evet arkadaşlar, ikisini de mükemmel bir şekilde attım arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, Rage bu kapışmayı kazandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim artık arkadaşlar. Bayağı uzattık arkadaşlar zaten videoyu. Evet arkadaşlar, görün arkadaşlar bayağı iyi Beyblade'ler arkadaşlar. İkisi de yani bayağı eşitler arkadaşlar, Free ve Lui. Ben diyebilirim arkadaşlar, öyle bilmiyorum sizin arkadaşlar düşüncelerinizi. Neyse arkadaşlar, bu videoyu gördünüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Ben arkadaşlar çok sevmiyorum arkadaşlar çünkü Longinus'u atamıyorum. Yeni bir fırlatıcı almam lazım arkadaşlar şu Longinus için. Evet arkadaşlar, hoşçakalın ve bay bay.